قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.
Eser Âhir Zaman Müslümanına Notlar. Yazar Muhammed İmamoğlu. otuz dördüncü Bölüm. iki. Keramet. Gayb bilgisiyle ilgili temel hareket noktalarından birisi de keramettir. Sözlükte değerli, üstün, güzel ve ikram anlamlarına gelen keramet, ıstılahta mümin ve salih kimsenin eli üzere cereyan eden harikulade hal anlamındadır. Bazı alimler harikuladelik şartını koşmaksızın Allah'ın evliyaya her türlü ikramına keramet ismini vermişlerdir. Alimlere göre ilahi emirlere tam itaat ve fazla ibadet sayesinde salih kullarda gözlenen keramet, sahibinin iradesi dışında gerçekleşir. Bazılarına göre de iradesine bağlı olarak meydana gelir. Veliye nispetle keramet adını alan bu tür harikulade olaylar, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra onun devam eden hissi mucizeleri olarak değerlendirilir. Peygamberlerce gösterilen mucizeler, benzerinin meydana getirilmesi için meydan okuma ve peygamberlik iddiasında bulunma şartına bağlı olduğu halde, keramet sahibinin insanlara meydan okuması ve velayet iddiasında bulunması söz konusu değildir. Naslarda kerametin gerçekliğine inanmayı gerekli kılan kanıtlar mevcuttur. Kur'an'da peygamber olmadıkları halde bazı iyi kullar hakkında harikulade olaylardan bahsedilmiş, Hazreti Meryem'in melekleri görüp onlarla konuştuğu ve ona kış gününde yaz meyveleri verildiği bildirilmiş. Ashab-ı Kehf'in uzun yıllar mağarada uyutulmak suretiyle düşmanlarından korunduğu anlatılmış, Hazreti Musa'nın annesinin başından geçen harikulade olaylar nakledilmiş, Hızır'ın gaybı bildiğine dair olaylardan söz edilmiş ve Hazreti Süleyman'ın isteği üzerine Belkıs'ın tahtının çok kısa bir sürede uzak mesafeden getirildiği haber verilmiştir. Dipnotu okuyorum. Kehf suresi altmış seksen ikinci ayetlerde zikredilen Hazreti Musa Salih kul kıssasında ismi, ismi zikredilmeden ilahi rahmet ve ilme mazhar olmuş Allah'ın kulu diye nitelenen kişinin Hızır, Hıdır, El-Hazir, El-Hızır olarak da kullanılır, olduğu hakkında genel bir kabul vardır.
Hızır'ın nebi, veli, melek ya da temsili bir kişilik olduğu hususunda değişik görüşler vardır. Hızır'ın peygamberliğine hükmedenler arasında Mazeri, İbnül Cevzi, İbn Salah, Kurtubi, Nevevi, İbn Kesir, Firuzabadi, Alül Kari gibi alimler sayılabilir. Başta Sufiler olmak üzere Begavi ve Fahrettin Errazi gibi bazı alimler ise onun veli olduğu görüşünü benimsemişlerdir. Geçmiş müfessirlerden Müfessir Maverdi, Hızır'ın bir melek olduğu görüşündedir. Günümüz müfessirlerinden Üstad Mevdudi ve günümüz alimlerinden Hüsnü Aktaş hocamız da bu görüşü savunmaktadır. Sahih hadislerde de bir takım keramet örnekleri nakledilir. Mesela Cüreyç isminde bir velinin beşikteki bir bebeği konuşturması, mağarada mahsur kalan üç kişinin olağanüstü bir şekilde bu durumdan kurtulması, bir sığırın üzerine yük yükleyen kişiye ben bunun için yaratılmadım demesi gibi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken bazı sahabilerde görülen kerametler hadis kitaplarında rivayet edilmiştir. Bir bedevi şekline girerek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i konuşan Cebrail'i sahabenin görmesi, bazen de Cebrail'in Dihye bin Halife el-Kelbi şeklinde görünmesi, Hazreti Ebubekir'in üç kişi için hazırladığı yemeğin bereketlenmesi, birçok kişinin bu yemekten yemesi ve yine de yemeğin artması, Useyd bin Hudayr'ın bir gece Kur'an okurken meleklerin kendisini dinlemeye geldiklerini görmesi, Abbad bin Bişir ile Useyd bin Hudayr'ın bir gece Hazreti Peygamber'in sohbetinden ayrılıp evlerine giderken bir ışığın önlerini aydınlatması, Hanzale bin Ebu Amir şehit düştüğünde melekler tarafından yıkandığından Gasilül Melaike şeklinde anılması, hadislerde geçen keramet örnekleri olarak zikredilebilir. Kaynaklarda sahabeye, tabiine ve tebeüt tabiine ait çeşitli kerametler nakledilmektedir. Velilerin kerameti haktır tabiri akaid kitaplarımızın hemen hepsinde geçen bir tabirdir. Muhallet eserlerden Ömer Nesefi akaidinde bu ifade şöyle şerh edilmiştir. Veliler Allah'tan en çok korkan, onun emirlerini yapıp nehilerinden kaçan müminlerdir. Keramet, tabiat kanunlarının işlemesinin muayyen bir an ve mekanda kesilmesi ile hasıl olan fevkalade haldir. Bir insanda meydana gelen fevkalade haller onun veli olduğunu göstermez. Deccal, harikuladeliklerin en göz alıcılarını gösterecektir.
Fakat o en büyük kafirdir. Bir insan vasıtasıyla meydana gelen fevkalade haller ne kadar acayip olursa olsun o insanın akidesi İslam akaidi değilse, amelleri Allah'ın emirlerine uygun değilse, Allah'ın yasaklarından kaçınmıyorsa o harikulade hal istidraçtır. Asırlardan beri müfsitlerin zavallıları kandırmak için icra ettikleri sanat neticesi meydana gelen fevkaladeliklerdir. İnançları, düşünüşü ve hareketi İslami olmayan adamdan ne kadar harika doğarsa doğsun, bunu yapan fasıktır, zındıktır. Böyle melunların harikuladeliklerine bakıp onlara tabi olanlar da bu küfrün yol göstericilerine tabi olan sapıklardır. Müslümanların ekserisi ve ehl-i sünnet alimlerinin çoğunluğu evliyanın kerametinin vukuunu ve caiz olduğunu kabul etmişlerdir. Ancak sapık Mutezile mezhebinin ileri gelenlerinden çoğu ve ehli sünnetten Ebu İshak kerameti kabul etmemişlerdir. Bunlar velide hasıl olacak kerametin Nebi'nin mucizesine benzeyeceği mülahazası ile mucizeyle kerametin birbirinden ayırt edilemeyeceği vehminde bulunmuşlardır. Halbuki Nebi'nin mucizesinde nebilik davası vardır. Velinin kerametinde ise nebilik iddiası yoktur ve olamazdı. Zira bir veli kerameti ile nebilik iddiasında bulunursa o kimse keramete layık değildir. Hatta bu iddiası sebebiyle kafir olur. Keramet hak olmakla birlikte halkın bu tür olaylara aşırı merak duymaları ve kimi çevrelerin şeyhlerinin propagandası için keramet konusunu basamak olarak kullanmaları kerameti olduğundan farklı sınırlara taşımıştır. Gerek Kur'an'dan ve gerekse sünnetten keramete delil olarak zikredilen naslar incelendiğinde bu tür olağanüstülüklerin ekseriyatla salih kişinin bir sıkıntıyla karşı karşıya kalması durumunda söz konusu olabildiği, her zaman böyle bir şeyin vuku bulmadığı görülecektir. Ayrıca böyle bir kerametin vuku bulması salih kişinin ne iradesi ve ne de bilgisi dahilinde olan bir husustur. Vuku bulduğunda da salih kişinin o sıkıntısını hafifletmek veya yok etmek, o sıkıntıyı atlatmak için bir çıkış yolu şeklindedir. Zaman zaman şabeze, göz bağcılık, sihir, nirencat, meharik, falcılık, kahinlik, müneccimlik gibi şeylerin kerametle karıştırılması tabiat kanunlarına güveni sarsmış, bu durum birçok batıl inancın, hurafenin, hayal ürünü hususların yayılmasına ve toplumu olumsuz yönde etkilemesine sebep olmuştur. Baştan beri keramet konusuna ulemanın ihtiyatlı yaklaşmasının sebebi budur.
İbnül Cevzi keramet olarak gösterilen bazı şeylerin şeytanın oyunu olduğunu, bunların bir kısmının saf kişilerin olağan hadiseleri olağanüstü olarak algılamalarından kaynaklandığını, bazen de tevafuken vuku'a gelen olayların keramet şeklinde anlaşıldığını, bazı kurnaz kişilerin bir takım sahtekarlıklarla bu tür olayları keramet olarak takdim edip halkı sömürdüklerini anlatır. Kerametin çekildiği en tehlikeli alanlardan biri hiç şüphesiz salih kişinin gaybı bildiği, kalpleri okuduğu şeklindeki kanaattir. Bu konu maalesef kendini arif billah olarak gösteren ve kerametleri kendilerinden menkul kişilerce istismar edilmiş ve insanlar cehalet içerisinde şeyhlerinin, üstadlarının kalplerinden geçenleri bildiklerini, geleceği bildiklerini, gayipten haber verebildiklerini zannetmişlerdir. Cecelotuyye, El-İbriz ve benzeri tarikat ve tasavvuf kitaplarına bakıldığında hazretlerin hepsinin gaybı bildikleri menkıbe menkıbe anlatılır. Halbuki İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin de dediği gibi kalplerde gizli olan şeyleri ancak Allah bilir. Keza kiramen katibin melekleri bile insanların açığa vurdukları amelleri yazmakla vazifelidirler. Çünkü kalplerde bulunan şeyleri bilmeye imkan yoktur. Kalplerde olanı ancak Allah ve Allah'ın kendisine vahyettiği peygamberlerinden başkası kimse bilemez. Vahiy olmadan kalplerde bulunanı bildiğini iddia eden alemlerin Rabbinin ilmine sahip olduğunu iddia etmiş olur. Kalplerde ve hariçte Allah'ın bildiğini kendisinin de bildiği iddiasında bulunan insan büyük bir günah işlemiş, cehennem ve küfrü hak etmiş olur. Türkiye'deki tarikatçıların çoğu kendilerini Hanefi mezhebine nispet ederler. Ama buna rağmen bu tür menkıbeler, haberler ya şeyhlerin kendilerinden menkuldür ya da onların saf müritlerinin sonradan uydurdukları ve genellikle birbirinin aynısı olan yalanlardır. Dipnotu okuyorum. Mesela Cübbeli Ahmet'ten İnciler. Nakşi büyüklerinin acayip tasarrufları vardır ki onlardan bazısı şunlardır. İnsanların akıllarından ve kalplerinden geçenlerden haberdar olmak, gelecekteki hadiseleri keşfetmek, yağacak belaları gidermek ve diğerleri.
Çok memnuniyet vericidir ki bu tip yalanların kahramanları olan gaybı bilen keramet sahipleri sadece tarikat ve tasavvuf çevrelerinde itibar görmekte, aklını kullanan, dinini tanıyan çevrelerde ise fıkralara konu olmaktadır. Böyle bir fıkrayı aktarmayı uygun gördük. Uyanık bir şeyh taslağı müritlerinin çok olduğu bir kasabayı ziyaret eder. Kasabada şeyhin şerefine bir ziyafet verilir. Şeyh kendi düzenince halkı uyutabilmek için gereken çabayı harcamaktadır. İşte bu amaçla şeyh celallenir, büyük bir hışımla hoş hoş diye bağırarak elindeki asasını duvara vurur. Durumu hayret ve dikkatle dinleyen cahil halk neler olduğunu sorar. Şeyh hiç sormayın. İtin birisi Mekke'de Beytullah'ın duvarına işemeye kalktı da onu def ettim der. Tabii cahil halkın gözünde Hazret bin kat daha değerlenir. Ama halkın arasındaki bir genç bu numarayı pek yutmaz. Biraz sonra yemek ikramı başlar. Herkese pilav üstü et ikram edilir. Ama şeyhin numarasını yutmayan genç, şeyhe ikram edilen tabağa önce etleri, etlerin üzerine de pilavı koyup Hazrete getirir. Şeyh hemen gürler. Hani benim tabağımda et? Genç taşı gediğine hemen koyuverir. Şeyhim bu nasıl iştir? Ta Mekke'deki yüzlerce dağın arkasındaki Kabe'nin duvarına işeyen iti görüyorsun da iki parmak pilavın altındaki eti göremiyorsun. Biz bu tür örnekleri verdiğimizde hemen kerameti inkar ediyor veya evliyalara karşı çıkıyor ithamlarına maruz kalmaktayız. Bu nedenle keramet denilince akla hemen geliveren veli, çoğulu evliya kavramı hakkında düşüncelerimizi arz etmek istiyoruz. İslam dünyasında felsefi tasavvufun etkisiyle geleneksel anlamda veli, çoğulu evliya, benliğini Allah'ta yok etmek suretiyle bir takım üstün vasıflar kazanarak harikulade şeyler gösterebilen büyük insan anlamında kullanılmaktadır. Hatta daha da ileri gidilerek Allah adına kainatın idaresini düzenlemeye yetkili kişiler olarak algılanmaktadır. Yüzyıllar boyunca toplumumuzda veli kavramının Türklerin İslam'a girişinden sonra İslam öncesi dinlerinden taşıdıkları şamanizm, Budizm, Zerdüştilik, Mazdeizm, Maniheizm ve Hristiyanlık gibi inançların tesiriyle ıslahlaştığı görülmektedir. Öyle ki Allah'a yakın olduğu kabul edilen veli diye vasfedilen bu kişilerin fevkalade kuvvet ve kudretlerle mücehhez olduğuna ve herhangi bir konuda sağ veya ölü iken yardımlarının söz konusu olacağına inanılmaktadır.
Bu konuyu Kur'an'ın ve sünnetin çerçevesi dışında değerlendirenler, özel bir statü verdikleri evliyada olağanüstü güçler ve yetkiler görürler. Onların peşine takılır, bir dediklerini iki etmezler. Ağızlarından ya da kalemlerinden çıkan sözleri doğru mu yanlış mı diye düşünmeden benimserler. Evliya dedikleri kimselerde mutlaka tabiat üstü bir güç ve keramet görmek isterler. Göremeyince de kendileri uydururlar. Ya da önceden uydurulmuş malzemeyi kendi şeyhleri için kullanırlar. Bu anlamda toplumumuzda evliya denilince akla Mevlana, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, Ahmet Yesevi gibi isimler gelmektedir. Peki işin gerçeği ne? Öyleyse veli veya evliya kimdir? Özellikleri nelerdir? Yunus suresi altmış ikinci ayette şöyle buyuruluyor. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Haberiniz olsun, Allah'ın velileri, onlar için korku yoktur. Onlar mahzun da olacak değillerdir. Onlar Allah'tan hakkıyla korkup çekindikleri için onlara dünyada ve ahirette korku yoktur. Onların ilerisi güzel olduğu için geçmişle ilgili hüzünleri, üzüntüleri kalmamıştır. Hesapları sebebiyle korkmayacaklar ve hesaplarının kötü olmaması sebebiyle de üzülmeyecekler. Bu müjdeye kavuşacak olan evliya kimdir? Cevabı bu ayeti takip eden ikinci ayet veriyor. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ لَهُمُ الْبُشْرَى فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ لَا تَبْدِيلَ لِكَلِمَاتِ اللّٰهِ ذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Onlar iman edenler ve Allah'tan korkup sakınanlardır. Müjde dünya hayatında ve ahirette onlarındır. Allah'ın sözleri için değişiklik yoktur. İşte büyük kurtuluş budur. Yunus suresi altmış üç altmış dördüncü ayetler. Ölçü iman ve takva. Kim hakkıyla iman eder, imanını şirk veya riya gibi şeylere bulaştırmazsa ve arkasından da Kur'an ve sünnetin tanımladığı takvaya ulaşırsa, işte böyleleri Allah'ın velileridir. İslam akaidinde bazı dini çevrelerde bilinen anlamda kişilere kutsallık izafe edilerek, hatta onları insanlık vasıflarını da üzerine çıkarmak gibi hayali ve mitolojik tipler icat etmek anlayışına yer yoktur. Kur'an'da net bir şekilde açıklanan evliyanın diğer insanlardan farkı, beşer tabiatının üzerine çıkması, fevkaladelikler göstermesi veya günahları bağışlaması değil, tevhidi bir inanca sahip olması, münkerden kaçınması ve marufu emretmesi, her türlü şirke, zulme, haksızlığa karşı tavır sahibi olmasıdır.
Bu tarife göre benim aklıma evliya denince zalim Abbasi emirine karşı çıkan İmam Ebu Hanife, sapkın Şia inancını darmadağın eden İbn Teymiye, Rus kafirine yıllarca cihad eden Şeyh Şamil, İtalyan emperyalistine karşı çıkan Ömer el-Muhtar, zalim sisteme karşı çıkan Şeyh Said ve İskilipli Atıf Hoca, Mısır'da hakkı haykıran Hasan el-Benna ve Seyyid Kutup, Pakistan'da Seyyid Ebul Ala el-Mevdudi, Suriye'de Mervan Hadid ve Said Havva, Filistin'de Şeyh Ahmet Yasin ve Abdülaziz Rantisi, Afganistan'da küresel cihadın babası Abdullah Azzam rahmetullahi aleyhim ecmain gelmekte. İşte gerçek Allah dostları. Netice itibariyle kerametin sınırlarını gaybı bilmek ya da kalp okumak gibi sınırlara kadar genişletmek, naslarla bağdaşmayan bir durumdur. Bu konudaki bir diğer husus da şudur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde müminin ferasetinden sakının. Çünkü o Allah'ın nuru ile bakar buyuruyor. Hadis-i şerifte işaret edildiği gibi salih bir mümin ferasetiyle karşısındakinin bazı durumlarını sezebilir. Nitekim yolda yürürken bir kadına bakan bir adam Hazreti Osman radıyallahu anh'ın yanına girince Hazreti Osman radıyallahu anh biriniz içeri giriyor ve iki gözünde zina eseri gözüküyor der. Bunun üzerine adam Resulullah'tan sonra bir vahiy mi geliyor yoksa diye sorar. Hazreti Osman hayır, ancak müminin feraseti vardır der. Durum bu noktadan değerlendirilince gaybı bilmenin sınırlarının iyi belirlenmesi gerekir. Yukarıda verilen ölçüler çerçevesinde diyebiliriz ki herhangi bir kimseyi harikulade olaylar göstermesi nedeniyle onun veli olduğuna hüküm veremeyiz. Gösterdiği olağanüstü halin de keramet olduğunu kabul edemeyiz. Önce bu kimsenin İslam'a bağlılık derecesine ve Allah'ın şeriatına bağlılık noktasına bakarız. Hakkında hükmümüzü öyle veririz. Nitekim herhangi meşru bir sebebe dayanmaksızın keramet izharına kalkışan kimsenin bu haline iyi gözle bakılmamış, kötü görülmüştür. Halbuki en büyük keramet Allah'ın şeriatı üzerinde istikamette olmaktır.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتخاري.
وافتقاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.